Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir tekrardan kutu açılımıyla karşınızdayım canlarım. Bugün yine bütün sezon biriktirdiğim her şeyi sizler için açacağım. Umarım güzel şeyler çıkarırız beraber. Biliyorum bayağıdır yayınlar yapamıyoruz, videolar atamıyoruz çünkü sınav haftasından dolayı çok yoğunum. O yüzden bu videoyu sizler için çekmek istedim. Umarım hoşunuza gider. Şimdiden beğenmeyi, güzel yorumlar atmayı da unutmayınız. Abone değilseniz de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman haydi yallah diyelim. Bismillah diyelim ve başlayalım. Hadi bakalım. Oo! <laughs> Nasıl yani? Let's go. Anne. Hadi bakalım. Güzel başladık. Güzel. Kromalar yani krediler kalsın. Bunları hallederiz. Ender. Güzel başlamıştık ama oyunun sesini biraz kısmak istiyorum açıkçası. Çünkü galiba kendi sesim galiba gelmiyor. Heh, devam edelim. Kötü devam şey. İyi başladık, kötü gidiyor. Devam. Ender. Süper Ender. Ah be. Devam. Oo. Bu arada Ayşe Red'i birim. Bir hayırlı olsunuzu alırım. Devam. Let's go. Ender. Hadi oğlum. Hadi. Yapma. Hadi. Yani biz büyük ihtimal Nani fullleyeceğiz bugün. Bir de hiper şarj alabilirim Nani'ye. Yani fena değil. Para işimizi görür ya, kötü değil. Süper Ender. Ah be moruk, hadi. Bütün sezon. Oo, bütün sezon biriktirdim. Tam söyleniyordum. Tam şu an duygu durumu <laughs> ifade etti. Gerçekten <laughs> teşekkür ederim oyun, sağ olasın. Devam edelim. Başka Ender. Evet. Hayır be, yapma. Geçen videoyu dışarıda çekmek zorunda kalmıştım arkadaşlar. <laughs> Bugün çok şükür yurttayız. Ya hadi, hadi seyircilerim için. Sizin için. Hadi bakalım. Çaktırma benim için. <laughs> Güzel bir şey çıkarsa sizin için. Kötü bir şey benim için. <laughs> Ya hadi. İçimiz dışımız Ender, süper Ender oldu artık yani bir güzel bize bir göz kırp ya. Konuşamıyorum lan bugün, ne oluyor bana? Aha. Hadi bak.
Yani yeter ya, hadi. Ulan o kadar biriktirdik. Aynı oyun. Ender. Öf, Ender kelimesinden şu an nefret ettim. Harbi diyorum yani, artık hayatımdan Ender kelimesini çıkarmak istiyorum. Hadi lan. Ah, çöp. Kredileri topluyorum çünkü yani bir şey gelebilir, karakter gelebilir. Biriktirmesi zor oluyor o yüzden. Gerçi zaten sezon bittiği zaman büyük ihtimal otomatik atacak ama yine de biz yani tutmaya tutalım, belki bir durur, bilemeyiz. Yani çok kötü bir açılım o. Du derken <laughs> tam şu an durduruyorsun ve ne çıktığını tahmin ediyorsun. Bekliyorum. Durdurdun. Yaptın yorumunu. Hadi bak. Oo. Güzel. Fena değil. İyidir, iyidir, iyidir. Süper indir. Yani içimiz dışımız artık. Tam lafımın üstüne. İyi geldi bu arada. Ve tam şu anda ya videoyu durduruyorsun ve ne çıktığını tahmin edip videoyu devam ettiriyorsun. Orada like'ını da atıyorsun. Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. BERRYY' seven var mı ya? Ben çok <laughs> sevmiyorum. Ama iyidir iyidir. 5000 <laughs> altınlık güzeller severim. Allah bereket versin. Burada avarda 6 tane daha biriktirmişim. Onu da hemen vuralım. Şöyle bir. Bugün ruh halimi ifade eden şeyler çıkıyor. Rozetler. Oyun beni anlıyorsun. Hadi şöyle bir yaptım ve sonda bir efsane daha. <laughs> Güzel olurdu. Devam. Let's go. Oyun bizi sevmiyor ya. Chat. Hemen çıkardığımız şeylere hızlıca bir bakalım. Şuradan bir gasa.
Get 'em, Spooky!
Tamam Gas, sakin ol bebek. Hallettim seni. Ben fotoğrafımdan doğru çıkamıyorum. Ha, şurada kalsın. Tamam, onu da hallettik. Hemen bir BERRYY'e bakalım. Şöyle bir BERRY neredesin? BERRY, BERRY, BERRY. Hızlıca bir kromat hiperini denemek istiyorum.
Crushing dreams and candy-coating nightmares!
Hemen antrenman alanında deneyeceğim bu arada. Eğitim alanında lan. Heh. Eğitim alanında bir deneyelim. Bakalım hiperi nasılmış merak ettim.
Sweet and sour, candy is my power.
Şöyle bir denemek istiyorum. Yani ne oldu şimdi?
Anlamadım. Bir daha bakabilir miyim acaba? Yani hiperi tam ne demek?
Why the long face? Oh, that's me.
Leziz servis ile bıraktığı dondurma miktarı 2 kat artar. He, dur bir daha deneyelim. O zaman uzaktan mı geleceğiz? Daha da mı fazla veriyordur? Anlamadım. Çözeceğiz. Çözeceğim.
Here comes an extra scoop of berry sugar.
Çözeceğim. Geldim. Nasıl yani? Şöyle yaptığımız zaman şu
Colors of the rainbow!
anladım. Anladım ve arttırıyorum. Güzelmiş bu arada. Hoşuma gitti. Hoşuma gitti. Bunun hiperiymiş bu arada. Gayet beğendim.
Crushing dreams and candy coating nightmares!
Bakıyoruz şöyle. Arkadaşlar bu arada Pizza Janet sezonu geliyor. Sezon bitmek üzere. Siz bu yeni gelen sezon hakkında ne düşünüyorsunuz? Onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Benden bu kadar olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Bu arada ay şöhreti 1'e yükseldim. Haberiniz olsun. Onda bir hayırlı olsun tekrardan alırım. Şimdilik benden bu kadar olsun. En kısa zamanda yayınlara devam edeceğim inşallah. Videoyu mutlaka izleyin canlar. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize dikkat edin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizin güzel gözlerinden öper. Hepinize mutlu günler dilerim. Hoşçakalın. Bay bay.